Merhaba arkadaşlar, oyun başlamış. Biz de hemen oynayalım arkadaşlar oyunu. Ted'in güzel yüzü yarın sakal olmaya başlayacak ve her şey çökecek. Gaz maskesi gelmiş, güzel. Oo, güzel güzel, her şey var. İyi gibi şu an. İnşallah adam babamız bizim diyor paranoyak. Ted'imiz paranoyak olduğu için diyor. Demiyor, ben diyorum yani. Ted paranoyak olduğu için yapmış bunu. Bunlar diyor bizim kahraman babamız. Paranoyaklığın bizi kurtardı bir gün. Sen bunu yapıyordun, biz sana inanmadık, dalga geçtik. Bizi affet diyor. Kahraman babam diyor benim. Böyle söylüyorlar işte. Hayır be. Direkt her ilk günden Ted nasıl yorulmuşsun? İlk günden Ted nasıl yorulursun ya? Ya abicim ilk günden nasıl yoruldun be ya? Arkadaşlar. Birkaç alıştırma yapmıştım. Dayandım. Onları videoya almadım. Bunlar yorgun uyanacaklar. Bazıları yorgun uyandı. Horlama sıkıntısı var diyor. Medkit kullanmayacağım. Medkit çok değerli arkadaşlar. En değerli şeylerden biri bak. En değerli oyundaki şeyler. Bir su, iki medkit, üç yemek. Ondan sonra şu izci kitabı, tüfek, bavul güzel, gaz maskesi. Ted yorgun, Tim'e gitsin ya. Gitsin bize yemek falan bulsun. Ve bir gaz maskesini takalım Timiciğimize. Yollayalım Timiciğimizi. Bir dakika, ne diyor? Survivor. Oo, dördüncü gün hemen bir su verelim arkadaşlar herkese. Timmy'ye vermeyebilirim ama vereyim. Ondan sonra gidelim, sana ne verelim? Balta değil, sana gaz maskesi vereyim. Aynen. Tim. Koş gel. Git bakayım bize getir, yemek getir. Beşinci gün, altıncı gün yemek vereceğim. Abilerimiz aç kalsın birazcık ya, değil mi arkadaşlar? Adamlar aç kalsın. Sonuçta nükleer bomba olmuş yani. Yemeğimiz idareli kullan. Ya çok bir şey merak ediyorum. Evde olan tek şey neden konserve şeylenmiş, konservelenmiş çorba? Hiç anlamıyorum. Bir kuru fasulye olur. Bamya, ne bileyim, aklıma onlar geliyor.
Bunu çok büyük kaybedebiliriz de kazanabiliriz de. Şöyle söylüyor, diyor ki bir adam geldi, İskambil oynayacağız. Kazanan kaybedene ne verecek? Kart game. Metal su. Oynayalım ulan. Oynayalım. Madem gireceğiz habere, patlayalım habere. Ne oldu? Uuu, su kazanmışız arkadaşlar. İki su kazandık, işte bu. Çok, çok tehlikeli. Bu arada ben bizimkileri yemek vermeyi unuttum. Alın yiyin. Dur. Home. Böcekler mi basmış? Böcekler var. Easy. Ne oldu? Bir bakalım ne anlayamadım. Daha 8 ne oldu abicim? Hasta olan yok. Su kaybı yok. İyi, hiçbir şey olmamış. Böyle ne yaptılar hiç de okudular mı acaba? Aha. Diyor ki pönçük çıktı diyor. Fenerle ezelim mi? Sinek bence fenerle ezin. Çünkü sinek şeyi biraz araştırın. Şu şey arada bir tıkanabiliyormuş. Onun için kullanabiliyormuşsunuz. Normal mod oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Normal şeyde. Survivor'dan denk geliyor yani. Ben kötü modda başlamadım. Normal başladım siliyorum. Siliyorum. Güzel. Şeyde bir şey olmamış. Temizledik diyor böcekleri. Fener bakıyorlar. Eğer mesela şunu kullansaydık o bitecekti şu anda. Bazı şeyde iki kullanımda kalabiliyor. Bir adam bize radyonu kullandı. Sana hediye verelim demişti de radyo yok. Radyomuz yok. Tabii onların radyo kırma ihtimali de var. Tent mi? Lan radyo yoktu. Adama nasıl vereyim radyomu? Adama nasıl vereyim abicim radyomu ya? Radyom yok ki, adama nasıl vereyim? Öldürmüş hepimizi ha. Adam nasıl vermezsin lan radyo adamı değil. Çok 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 hepimizi öldürmüş ya. Ulan. Evet, bir water. 75 tane de yemek harcamışız. İşler kötüye gitti. Yapamadık. Abi radyom yok ki. Nasıl radyo vereyim sana? Radyom yok yani. Name game diyeceğiz mecburen, öldük.
Tamam arkadaşlar. Biraz zaman almıştı şey oluşturmak falan. Ben de onları hemen bir halledip geldim. Birinci gün. Hadi bakalım. Yine normal moddayız arkadaşlar. Day bir falan. Day bir hiç kimseye bir şey yok. Birazcık aç kalın abi. Nükleer bomba patlamış. Böyle dünyalar parçalanmış. Yani kadar dead şey Bed miydi senin adın? Ted Ted he. Tamam. Ted de bir tek çorba almış. Niye bir tek çorba almışsın ki? Anlamıyorum. Oo, gaz maskesi yok. Oo, fener yok lan. Kötü loot denk geldi ama kötü loot, oo, hiçbir şey yok. Kötü, çok kötü loot denk geldi. Hadi gidiyoruz. Bize geri vites yok kardeşim. Kötü loot geldiyse Timmy'yi dışarı göndereceğiz. Bizim Timmy abimiz bize iyi loot getiriyor ya. Üçüncü gün hiç kimse hiçbir şey yok. Dördüncü gün su vereceğim. Şimdi al baltayı koş. Al baltayı. Hemen adamların aklını al. Demicik. İnşallah gaz maskesi getirir bize. Ya da tüfek. Baltayı da kırmaz inşallah. O adamın istediklerime bak. Timmy de insan kardeşim yani. Ama Timmy çok güzel loot getiriyor. Day 5. Gaz maskesi bir dışarı çıkıp bakalım dedi ama bizde gaz maskesi yok. Oğlum Timmy şey var ya, Ted harbiden bayağı bir paranoyakmış ha. Aha. Pönçekler basmış Spider. Aslında kullanmasak şöyle bir şey var. Mary Jane ulti olabilir. Hadi kullanmayalım. Belki Mary Jane delirir yani. Delir derken mor. Mor olur inşallah. Hadi bakalım. Olur mu sizce? The End. Olmadı. Biliyordum ya arkadaşlar. Oğlum adamlar susuzluktan ölmüş la. Susuzluktan öldürmüşüm. Bak su verecektim o 5. gün onlara. Böcek bastı orada, aklım gitti. Orayı böcek basmayaydı alacaktık. Spider örümcek yani.
Zor mu oynasam, ne oynasam ya? İsterseniz ben şu oyunu bir durdurayım. Geldim, yine biraz sürdü arkadaşlar. Yine normalde oynuyoruz. Oğlum, adamları ben susuzluktan öldürmüşüm. Biraz üzüldüm. Güzel bir loot. Güzel. Güzel, o kadar kötü değil. Fener yok. Davul yok. Bavul pardon. Bir de sinek gazı yok. Öldürücü sinek gazı yani. Sinek ilacı. Tamam, ilk gün kimseye yemek su yok. Gene abicim, susuz oruç tutmak zaten insan bünyesine sağlıklı abicim. Ama bu tırıt sesi de insanı yemin ediyorum yani hayattan soğutuyor be. Yemin ederim hayattan insanı soğutuyor. Her şeyimiz var ama. Her şeyimiz var işte. Niye gidiyoruz ki? Aha. Ne olmuş? Köpekler geldi bizim yemeğimizi yiyor. Kullanmalıyız. Böcekler geldi arkadaşlar. Yemek alırız. Sıkıntı yok. Havuç. Yine şey yok. Yine yemek yok. Dört, beşinci gün su vereceğim. Beşinci gün hatta her 5 günde bir yemek. Aynen, her 5 günde bir yemekle bir su vereceğim. Su 5 günde vermek zorunlu. Ama yemek zorunlu mu tam bilmiyorum. Aha. Şöyle bir şey var. Der ki kardeşim dışarıda bir şeyler oluyor. Gidin bir baltayla değil tüfekle bir bakın. Tüfeği kırmayın da. Uy, bizimki adam vurmuş ha. Bizim abimiz adam vurdu. Alın bir su için. Tamam. Şunu şey yap abi. Belki birini gönderebilirim. Hazırda dursun. Tim'i göndereceğim ya. Gaz maskesini verip ağzına. Tim'i gitme zamanı Tim'i. 6. gün alın yemek yiyin. Ya da her 5 günde bir mi versen? Aynen aynen. Her 5 günde bir de 10 gün açlığa dayanamazlar. Tim'e geldiği gün yemek su veririz zaten. Gidecek ya. Bu taktik. Bu kanalı izliyorsanız arkadaşlar güzel taktiklere şahit olun yani. Boşuna izlemeyin. İnşallah yine ölmeyiz. Adamlar bizden radyo istedi ama radyomuz yok yine. Ölme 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 ölme. O kimse ölmedi, gayet güzel.
Tamam, daha 8 water. Su. 6 8 diyor, istiyor ki su. Havadan su geliyor diyor. Dropping havadan. Drop. Öyle bir şeydi. Neyse. Beşinci gün yemek verdik. Bugün şey vereceğiz. Aha, ne diyor? Monster. Bal kulüp. Heh, evet, tamam. Bir şey varmış arkadaşlar, kitap kulübü. Demiş ki bakın biz iyileştiriyoruz insanları. Bize verin yemeğinizi, suyunuzu, medkitinizi. Şimdi şöyle bir şey var. Su verebiliriz. Suyumuz var. Ama vermezsek bize dalabilirler. Ama niye verelim? Böyle bir şey de var arkadaşlar. Niye vermeyelim? Niye vermeyelim de var. Bilmiyorum. Niye vermeyeyim? Ama vermeyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hemen ilk 5 saniye bir ara verdik. Hiçbir şey yapmadım. 10. gün yemek vereceğim, su vereceğim ya. Yemek ikisini vereceğim. Da Timine artık geri dönmesi lazım değil mi? Bir dakika. Kullanalım. Harita zaten ben bir işime yaradığını hiç bilmiyorum. Hiçbir işime yaradı bilmiyorum. Ha tamam, Timi geldi. Oy oy oy, kral bize yemek getirmiş. Timi yorulmuş, acıkmış, ölüyor. Oo, 4 yemek. 6 su. Bir radyo böyle Timi'ye. Kurban olurum ya. Bir fener. Bir de abi adam eksik ne varsa getirmiş.
Kitap oluyor yapılı.
Oğlum her yiyin için yiyin için abi ya.
C1'de oluyor, 4 ünitede oluyor. Doğru mu?
Size can kurban feda ya. Alın kankam yiyin için ya. Birine götürmeye gerek yok. Getireceği bir şey kalmadı. Radyo kullan abicim, kullan kullan.
C1'de oluyor değil mi?
Millet bizi deşmesin yine. Ya kullan takalım.
Kendisiyle konuşuyorum.
Kullan da millet bizi delik deşik etmesin. Birini göndermeyelim şimdilik. Birini göndermeyelim arkadaşlar. Radyo kullan abi, kullan. Radyo bu arada delirmemeleri için önemli bir faktör. Diyor ki radyo olmayınca diyorlar ki böyle aman tanrım ya şey geldiyse biz radyomuz yok duyamadık. Ya geldiyse ya geldiyse radyo var. Gelirse duyacağız, gelirse duyacağız, gelirse duyacağız yapıyorlar. O yüzden radyo çok şey bir faktör. Biliyorsunuz radyo kimseye yemek yok.
Şimdi arayacağım kendimi.
Tamam arkadaşlar. Şimdi
Ha.
arkadaşlar 15. Gün bölümü. Mary Jane.
Göndermiş olacağım.
Git dışarı baltayla. Bizde şey yok. Kazma kesinlikle.
Ha, onun 1'e kadar vakti var ama, değil mi?
Özür dilerim arkadaşlar.
Onun 1'e kadar. O haftalık 1'e kadar.
Havalar bayağı soğuk Fatih'te.
Ben zaten Ne anlamadım ki. Bir de söylesene.
Pardon pardon.
Akşamları
Bunlar radyo yine bizi delik deşik etmesinler ya. Radyo. Ha, yok, bunlar kendi dinliyor.
öğlenleri biraz yapayım.
No vereceğim diyor. Su ver, su ver.
Ya ben şöyle düşünüyorum yani bana bir akşamları
İnsafsız insan diyor. Allah'ın belası diyor.
söyledi. Ben hani aylık bir hani sipariş bir planlama yapılıyor dedim. Anladım, tamam. Anladım.
Dolores bir şey yapmak istiyor ama anlayamadım.
15 dakika göndereceğim onu.
What is Evet diyelim.
Şey çok uzadı ya. Ben hani Cevgir'e özellikle ben çok yani gerçekten bütün hani ay sonuna kadar böyle hani hesaplaya hesaplaya hesaplıyorum işte zeytinyağı bilmem ne var.
Dışarı belki bakmak istiyordur.
Hangisi daha çok gider falan. Bazı noktalarda takıldım yerde Mervan'ı çağırdım. Mervan da çalıştı. Ciddi yaptım yani.
Diyor.
Anladım, aynen. Anladım. Zaman oraya
Şimdi şeyler istiyor. Evet diyelim, bizi yine yok etmesinler. Ha, Mary Jane geldi. Gaz maskesi getirmiş. Gaz getirmiş. Bakalım. Neler getirmiş? Gaz maskesini getirmiş. Uuu, 4 su. Saat 4.
Gibi bir şey yok.
Şimdi dışarı çık bakayım. Ted özlemiştir dışarısını. Bir gitsin baksın Ted. Evin ağası. Bir gitsin baksın. O evin ağası bir gitti lan. Adamın saçları uzadı. Tansiyonu var saçlarının. Bir challenge yapacağım. Challenge değilmiş. Şu adamın saçını gözüne kadar getireceğim ha.
Sadımak
Hadi bakayım.
tabii
Artı 9 su artı bir şeyimiz var. Yarın yemek vereceğiz. Yarın yemek. Destan mı?
Tabii.
Ha, destan zaten. Ted gidecek abicim.
Yani şöyle haftaya gündüze geçti artık. Ha, pardon haftaya gündüzde. Hani dedi ya doğum olmadı. Gün
Kids.
Araba oluyor. Ve Şimdi ne olmuş biliyor musun? Bir adam gelmiş demiş ki bana bir yemek ver. Sana kedi vereyim demiş. Kedi çok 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 nadir.
Pınar Hanım'dan şöyle bir mesaj Mars'la ilgili bugün yine şey neydi?
Bize ajan getirebiliyor, ajanlar da bizi kurtarıyor. Bir yemeğe değer mi?
Hazır olmamış zaten. Fatma Gülen'le de konuştum ben.
Değmez arkadaşlar. Bir yemek derken bir konserve yani.
Onu da söyledim. Benim söyledim Meryem'e. Bu işi yani yapmamız lazım. Mecbur.
Abiciğim reddet. Şimdi alın size yemek su.
Pazartesi günü işte.
Ve Ted abimiz alsın lazım sesini.
Bak şöyle gelecek, ben sana söyleyeyim.
Hadi Ted bize koş yemek getir Ted. Ted bize yemek getirmelisin.
11'de.
Evin reisi Ted.
Hangi
Evin reisi seni.
5 telefonu
Arkadaşlar şimdi 21.
Adliye ne
gün. Items, the Masters End of the series. Bir kadın gelmiş bizim radyomuzu istiyor son kez. Son en son demek. Son on diyor. Son günlerim gibi bir şey diyor. Son en son sonra. Sondan sonra. Oğlum bu kadın ne diyor böyle? Show. Ben final son. Son bir kere anix. Son. Son bir kere gün yüzü göreyim. Aa, kadın neler diyor lan böyle? Kardeşim kadın. Sen yanına bak be. Git git oğlum, kadın delirmiş. İstemiyorum böyle şey ben. Aha horladı bizim birisi. Horlar tabii oğlum. Horlayınca bizimkiler uyuyamıyorlar. Horlayan öyle bir tane koysalar tokadı. Horlamasalar uyumuyorum diye. Oğlum 8 tane film var. 8 tane film. Büyük ihtimal çeyizime götüreceğim. Bitmez çünkü. Ama yine aynı kadın. Radyo istiyor. Vermiyorum kardeşim, deli kadın seni. İstemiyorum, vermek istemiyorum o radyoyu. Benim radyo. Allah. Radyomu vermek istemiyorum yani. Böyle.
Yani ne bileyim yani abi. Aynen öyle yani.
Köpek gelecek diyor. Mutant animal, mutant hayvan köpek büyük ihtimal gelir.
Var.
Lan mutant hayvan deyince Ted geldi yalnız. He, bu mutant hayvan olabilir. Dediği Ted'miş. Oo, Ted'imiz yemek bile bulmuş sanırım. Maskeyi geri getirmiş. Oo, 4 yemek. 4 su. Yemin ediyorum var ya. Suları ben çeyizime götüreceğim. Alın için oğlum. Durun yarın veririm ben size. Bu elden kullanmayalım oğlum. Biterse. Ya biterse ya biterse ne olacak? Çok yalnız. Normale rağmen çok fazla aşırı loot vermiyor mu bana bu? 4 yemek falan. Bir gidip bakalım mı diyorsun? Bakalım mı? Bakalım bakalım neler çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Oo, bizimkini harap etmişler lan. Water artık son günlerim diyor. Su ver ulan. Sen ne vicdansız adamsındır. İnsan olasın. İnsan olasın diyor, su ver. Eyvan oğlu eyvan diyor böyle.
Seda!
Eyvan oğlu eyvan diyor ve diyor ki su ver ya.
Seda!
İnsan böyle insan olur mu?
Şey, mutfakta biri var. Bak bak neler yapıyorsun ha.
Diyor ki böyleyse on bize çevir diyor falan. Standing a perfect like and right front Asus tray waiting for. Bize bir şey değiş tokuş etmek istiyor. Trade değiş tokuş demek yani satmak. Evet diyelim ya. Belki bilmiyorum ne değiş tokuş edeceğiz ama bakalım çaldık ıslık. Oğlum Mary Jane de araba oldu. Bari bir Dolores, şu Dolores'in yaşadığı hayatı hiçbiri yaşamıyor. Oğlum Dolores neden dışarı göndermiyoruz biliyor musun? Bak mesela Mary Jane. O daha çok Timmy. O çok eşya getirir. Mary Jane. O da güçlü, dayanıklı böyle. Hızlı gider, hızlı gelir. Ted. O da evin reisi baba. Güçlü. Hemen gelir. Çok da güzel. Yani o kadar güzel olmasa yemek getirir ama Dolores. Yani o hiçbir şey çok yemek de getirmiyor. Hızlı da gelmiyor. Niye o bir şey yapamıyor? Bu arada bizde arkadaş olma ayağına bize bir tane yemekli su vermiş. Yemekli su vermiş bize arkadaş olma ayağına. Biz bunlara dün yemek verdik. Aha, hayır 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 hayır.
Kime ne olmuş? Ya ne olduğunu biliyorum da kime olmuş? Mary Jane. Diyor ki bizim Mary Jane diyor kolu kırıldı. Ya onu diyor baltayla keseceğiz, balta kırılacak. Ya doğru düzgün insan gibi medkitle halledeceğiz. Ya medkitle halledin değil de baltayla halledin. Balta da çok değerli aslında. Hangisi? Kötü, çok kötü oldu o ya. Arkadaşlar bu aşırı kötü oldu.
Sıra sende.
Balta diyorum, balta. Balta. Mary Jane'in kolu kırılmamış ki. Ya da kırılmış da biz baltayla düzelttik. Kesmiyor muyduk? Herhalde baltanın şeyini kısmının tahta kısmını oraya şöyle yerleştirdik.
Çabuk çabuk. Ne yapıyor orada?
O yüzden olabilir belki. Bilmiyorum. Tamam.
Yoğurtları yemiyorsunuz, kaldıralım yoğurtları.
Arkadaşlar bu video şimdilik bu kadar olsun. Bu videonun arkadaşlar eğer seriyi severseniz devamı gelecek.
Yani Ahmet nereye gidiyor?
İyi seyirler dilerim.
Buraya getirdi biraz.
Bay bay.
Tamam, takıl o zaman.